Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Hmm.
Ee, daha önceden AFAD'a gönüllü üyelik yapmıştık.
On,
Testleri tamamladım.
on, öyle anneme.
Ee,
Annem bir hediye seçiyor. Mesela e, matara mı ona sipariş veriyor. Böyle bu şekilde bize geliyor arkadaşlar. Tam anlatamadıysam da annem anlatsın.
e, üyelik yaptık. Dört tane e, dört seçenekli eğitimler tamamlandı. Sertifikalarımızı aldık. Bu sertifikalardan sonra e, yanında puan verdiler. Puanla birlikte AFAD'ın kendi e, kategorisinde hediyeler açtılar. Bunlar e, tişörtler, şapkalar, su matarası, termos bardak, e, çakı fener seti, e, çanta, ilk yardım çantası, e, neydi o, yangın söndürme tüpü, bu tarz şeyler açıldı.
Onlardan birini, onlardan birini de biz aldık.
Biz Berfin'le e, çakı fener setini tercih ettik.
Seçtik. Evet.
E, bunu daha sonra deprem çantamıza koyacağız. Deprem çantamızın da videosunu hazırladık kendi çabalarımızla.
Atacağız.
Onun da videosunu göstereceğiz daha sonra. E, şimdi Berfin e, ilk kargomuzu aldık. O da çakı fener kutusu. Sizinle birlikte ilk defa açacağız. Açmadık, bekledik. Ee, daha sonra arkasından e, şey gelecek. Neydi? Su matarası. Su matarası vermiştik. O gelecek.
Bir de yangın tüpü anne bir de yangın tüpü almıştı.
Heyecanla onu bekliyoruz. Yok, onu biz kendimiz alacağız. Al.
Ama
Aç bakalım.
evet arkadaşlar, bu şekilde bir kutu çıktı.
Dur. Önce bir gösterelim. Hatta şöyle gösterelim.
AFAD yazıyor.
Bir, iki,
İki. <laughs>
<laughs> üç. Gel bana doğru.
Üç.
Acaba hangi renk? Önce size gösterelim. Bir, iki,
<laughs> Anne tamam göster. Arkadaşlar.
o siyah takım geldi.
Bakın arkadaşlar, ben de göstereyim sizlere.
Oo.
Bir de böyle bir şey.
Hmm.
Ne bu? Bu ne?
Çakı.
Şaka ne?
Çakısı geldi.
Bilmiyorum. Bu şekilde bir arkadaşlar göstereyim. Bu şekilde bir fener.
Çok güzel. Fener'in ee, şeyi yok.
Şu alttan basıyorsunuz, açılıyor arkadaşlar.
Böyle
Böyle bir bıçak geldi. Bıçak mı denilir, çak mı denilir artık.
çakı.
Çakı geldi.
Bunu bizim kamp zamanındayken çok işe yarıyordu aslında. Bakın burada büyük büyük malzemeler çantamıza almayalım diye makas da koymuşlar. Hı hı.
Dikkat et, tırnağını yok etme.
Evet.
<laughs> Tırnağını önceki temizliği hatırlıyorsan tırnağını kırmıştım. <laughs> O açayım mı?
Ben açamıyorum ki. Heh, tamam. Hepsini açtık.
Herhalde.
Burada makas var, bıçak var, gazoz açacakları var, tırnak törpüsü var.
Ne ararsan var.
Ee, neydi onun adı?
Bakayım ne?
Tornavida var.
Ha.
Mantar açacağı var.
Mantar.
Aha.
Mantar. Ne?
Nasıl göstereyim? Şimdi bir sonraki videomuzda e, şeyi bekleyeceğiz.
Ee,
Neydi onun adı?
e, matara.
Su matarası o gelecek şeyde kargoyla.
Ona, onun açılışını sizlere göstereceğiz.
Evet, bir dahaki ne görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Ee, önceki videomuzda sizlere e, çakı fener aletlerini aç, açıp göstermiştik. O, sonra e, böyle bir mataramız geldi. Bir matara geldi.
Beklediğimiz son kargomuz geldi. Ee, bir öncekinde söylemiştik.
Çakı fener gelmiş arkadaşlar.
Bu gelmişti. Şimdi heyecanla sizden bunu paylaşmak istedik ve açalım. Yardım edeyim mi?
Çıkartayım.
Evet. Çok güzel şekilde hani kırılmasın, ezilmesin diye paketlemişler.
Ver açayım.
Dın. Hmm. Acaba hangi renk?
Siyah ve mavi.
O diğeriyle mavi. Diğerine takım gibi. Ve üstünde de AFAD gönüllüsü yazıyor.
Şöyle.
Teşekkür ediyoruz bize bunu gönderdikleri için.
Evet.
Bundan sonrakinde yüz yüze eğitim başlayacakmış.
Evet.
Ona ona çağrılmayı bekliyoruz. Ya bizim amacımız vatana, millete hizmet etmek. Başka bir düşüncemiz yok. İnşallah hani olmaz ama e, olursa doğal afetlere yardıma hazırız. Benim prenses kızım da bize destek. Belki o oralara gitmeyecek ama daha farklı illaki çalışmalarda bulunabilir. Belki o zamana kadar büyümüş olur. O da bizim gibi AFAD gönüllüsü olur. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.